Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Malum aşıydı, yasaklardı, karantinaydı derken bir adım ileri gidemedik. Tam rahatladık, dışarı çıkacağız, normale dönmeye başladık derken yine eve kapandık bugünlerde. İkinci karantina günleri de yaklaşıyor gibi. Hazır eve kapanmışken ben de ortaya karışık videolarıma devam edeyim. Bugünleri rahat geçirebilecek dizi, film, kitap önerileri yapayım istedim. Önermek istediğim ilk dizi Netflix'te geçtiğimiz haftalarda yayına giren Başka Yerde Yaşayamam tadında olan bir Türk dizisi Bir Başkadır. Dizi temizlik işinde çalışan bir kadının yaşadığı sağlık sorunu sonucunda kendisini psikiyatr terapi seansında bulmasıyla başlıyor ve sonrasında diğer karakterlerin kendi kişisel sorunlarına doğru domino taşı gibi ilerliyor. Hikayesi bir yere varmıyor, bir şeylerin altı çizilmiyor, birilerine sen haklısın, öbürüne haksızsın denilmiyor. Tür bakımından çok bağımsız, safi durum tespiti yapılıyor. Tamamen seyircinin inisiyatifine bırakılmış gülmek ya da üzülmek. Öte yandan her bir karakterin derdi ülkece sorun mozaiğimizin bir parçasını oluşturuyor. Hepsi birleşip bir araya gelince kafanı pencereden uzatmış da sokağı izliyormuş gibi oluyorsun. Bu yönden Netflix gibi uluslararası bir platformda olması biraz garip. Çünkü daha önce hiç Türkiye'de bulunmamış birisine muhtemelen bir şey ifade etmeyecektir. Ama bir açıdan da bu zamana kadar ortaya konan yapımlar arasında en iyisi. Çünkü hiçbir turistik beklentisi olmadan iyisiyle kötüsüyle cesurca biz buyuz diyor. Kullanılan müzikler ve sahne geçişleri çok nostaljik. Gözünü kırpmadan seyrediyorsun ve başka başka yerlere götürüyor seni. Özlediğin ve artık bulamadığın bir yerlere. Öykü Karayel başta olmak üzere bütün oyuncular harika bir iş çıkartmış. Hepsi çok derin karakterler. Bakışlarından ne düşündüğünü anlamaya çalıştığın cinsten. Özellikle de kadın karakterler, hiç karavana yok. Hepsi tam isabet. Daha önce izlediğimiz diğer Türk yapımlarına kıyasla daha fazla konuşulması da gösteriyor ki hiç öyleymiş böyleymiş gibi davranmamıza da gerek yok aslında. Kilitli kapıların ardında da, sokakta da, sahnede ya da kürsüde de biz buyuz. Birbirimizden çok farklı ama aynıyız. Bahsetmek istediğim ikinci dizi ise yine Berkun Oya'nın kaleminden bir Türk dizisi Masum. Polis memuru olan Yusuf yaklaşık 6 ay önce yaşanmış bir kazayı araştırmak üzere memleketine gönderilir. Araştırması gereken insanlar da çok yakından tanıdığı, hatta çocukluğunu beraber geçirdiği bir ailedir. Araştırma derinlere indikçe aile sırları yavaş yavaş ortaya dökülecek. Bu durumda aileyle arasındaki ipleri iyice gerecektir. Karakterler yüzleşmekten kaçtığı gerçeklerle bir bir yüzleşmek zorunda kalacaktır. Bu noktada olayların yapboz parçaları gibi kocaman bir tabloyu tamamlamasını izlemek çok keyifli. Oyuncu kadrosu çok zengin. Haluk Bilginer, Ali Atay, Serkan Keskin, Tülin Özen gibi yetenekli isimler yer alıyor. Bu dizide de Berkun Oya yine Türk işi çalışmış. Yine bizim derdimiz, bizim neşemiz üzerinden aktarılıyor hikaye.
Bastırdığımız, gizlemeye çalıştığımız sorunlarımız ileride çok büyük, hatta geri dönülemeyecek problemlere evrilebiliyor. Milletçe hastalığımız, iletişimsizliğimiz ve yardım istemememiz. Bunu aşabilirsek zaten başkalarını da yardıma muhtaç duruma sokmaktan kaçabileceğiz gibi. Bahsetmek istediğim ilk film aslında bir tiyatro oyunu olan Hamilton. Lin-Manuel Miranda'nın Alexander Hamilton'un biyografisinden yola çıkarak yazdığı müzikal oyun 2015'te Broadway'de sergilenmeye başlamış. Bugün de sergilenmeye devam ediyor. Hala da çok popüler. Göçmen bir aileden gelen Hamilton'ın hırslı yapısı sayesinde bir bir çıktığı başarı merdivenleri onu ülkesinin en önemli isimlerinden biri haline getirir. Hamilton'ın yolculuğu anlatılırken aynı zamanda ülkesinin geçirdiği yapısal değişimlere de yer verilmiş. Özgürlük kavramının anlam değiştirildiği süreç olabilecek en tatlı yergiyle anlatılmış. Oyunculuklar, şarkılar, danslar çok etkileyici. Gözünüzü kırpmadan izleyeceksiniz. Hatta oyun bitince keşke orada olsaydım da ayakta alkışlayabilseydim diyeceksiniz. Bir diğer film ise Gece Vurgunu. Jake Gyllenhaal'ın başrolünde olduğu film suç gerilim türünde. İşsiz olan Lou tesadüfen karşılaştığı bir kameraman aracılığıyla çok karlı bir iş fırsatı yakalar. Polis telsizinden yakaladığı olay yerlerine giderek kaydettiği görüntüleri haber merkezlerine satacaktır. Karakter ahlaki açıdan biraz eksik olduğu için çalışma stili de bundan etkileniyor haliyle. Bir taraftan çok sakin ilerleyen hikayeyi sabırla takip edeceksiniz. Bir taraftan da karakterin olayları soğukkanlı bir şekilde zorlamasıyla gerileceksiniz. Bu açıdan Jake Gyllenhaal müthiş doğal bir iş çıkarmış. Bayıldım gerçekten. Zaten ödüllü de bir yapım. 2014 yapımı bir film. Belki birçoğunuz izlemişsinizdir bile ama izlemeyenler de kesinlikle izlesin derim. Videonun kitaplarına gelecek olursak ilk kitap Jules Verne'den Doktor Ox'un Deneyi. Doktor Ox deyim yerinde ise kılın kıpırdamadığı, sanatçısından siyasetçisine herkesin çok sakin olduğu, kimsenin sesinin yükselmediği kentinden şikayetçidir. Bilim adamı olan Doktor Ox en iyi bildiği işi yapıp bu durumu tersine çevirecek olan deneyler yapmaya başlar. Kentte yaşayanları da bu deneylerine kobay olarak kullanır. Böylece işler tersine dönmeye başlar. Ama acaba tersi düzünden daha mı iyidir? Ya da insanların duyguları, düşünceleri kapat aç düğmelere mi bağlıdır? Jules Verne'in bu zıtlığı ustaca ele aldığı Doktor Ox'un deneyi komik, absürt anlatımı ve hicivleriyle sizi çok eğlendirecektir. Diğer kitap ise Stefan Zweig'dan Bir Kadının Yaşamından 24 Saat. Tatil için gittiği bir otelde tanıştığı arkadaş grubundan bir kadının öylece ortadan kaybolması üzerine cesaretlenen yaşlı kadın yine aynı arkadaş grubundan bir adama hayatının sırrını açacaktır. Hayatı boyunca yargılanmaktan korktuğu için yakınlarıyla bile konuşmamıştır. Hatta kendine bile zor açtığı bu konuyu sadece yargılanmayacağını bildiği için yabancı bir erkeğe anlatacaktır.
En yakınlarımıza bile anlatamadığımız şeyleri bir yabancıya kolaylıkla anlatabilmemizin sebebidir belki de yargılanmayacağımızı bilmek, hatta belki umursamamak. Öte yandan taşıyabileceğimiz en ağır yük vicdan yükü. Ya o kefeyi hiç doldurmamak lazım ya da boşaltabileceğimiz en yakın yerde boşaltıp kurtulmak lazım ki en olmadık yerde bir yabancının merhametine bırakmak zorunda kalmayalım kendimizi. Yine çok beğendiğim dizi, film ve kitaplardı bunlar. Umarım siz de severek izler ve okursunuz. Yorumlara da beklerim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.